Öncelikle bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza abone olup içeriklerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Ekranların reyting rekortmeni dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz on beş Haziran Salı akşamı saat yirmide yayınlanmış olan yüz doksan dokuzuncu bölümüyle sezon finali yaptı. Sezon finali bölümünde Doğan Baba'nın intikamı alındı. Dizi iki yüzüncü bölümüyle yaz aylarından sonra yedinci sezonuyla ekranlara yeniden merhaba diyecek. Öte yandan Ateş karakterini canlandıran Erkan Bektaş'ın diziden ayrıldığı kesinleşti. Erkan Bektaş dört sezondur dizide yer alıyordu. Eşkıya dizisinde Erkan Bektaş'ın diziden ayrılışı sette moral bozukluğuna sebep oldu. Başarılı oyuncuyu artık A T V'nin yine sevilen dizisi olan Bir Zamanlar Çukurova dizisinde göreceğiz. Peki, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yeni sezon ne zaman başlayacak? Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yedinci sezon tarihi açıklandı mı? İşte detaylar. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yedinci sezon tarihi henüz belli olmadı. Set hazırlıklarının Ağustos ayında başlaması beklenirken, dizinin Eylül ayının son haftasında ya da Ekim ayının ilk haftasında izleyicileri ile yeniden yedinci sezonu ile buluşması beklenmektedir. Diziyle ilgili yeni haberleri kaçırmamak için videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir son